Bugün günlerden Manyas. Şimdi Gönen'den çıktık. Manyas'a doğru gidiyoruz. Manyas yoluna girdim. Bu yol bizi Manyas'a nasip olursa götürecek. Manyas'taki yerlerimizin çekimini yapmak için Bismillah deyip yola koyulduk. Allah yolumuzu hayırlı kılar, açık kılar inşallah diyelim. Sizi de yolculuğumuza davet ediyorum. Buyurun hep beraber gezelim, görelim, bakalım. Bu kısımlar jandarmanın olduğu taraf. Bakın sağ taraf jandarma. Hemen yine burada meslek okulu var sol tarafta. Burada yine İmam Hatip Lisesi var. İmam Hatip Camii var yanında. Burası yüzüncü yıl bu sol taraf. Sağ taraf Gündoğdu Mahallesi. Hemen pazar yeri. Jandarmayı geçince sağ taraf burası pazarın kurulduğu, salı günleri bu pazar kuruluyor. Kapalı pazar yeri. Gönen'in kapalı pazar yeri. Burası Tatlı Su Çeşmesi. Sağ taraf hemen. Bu pazarda her şey mevcut. Çok büyük bir pazar. Bakın. Kapalı pazar yeri. dört beş tane ayrı ayrı girişi var. Araçlar için arka tarafta otoparkı da mevcut. Biz pazar alışverişimizi burada yapıyoruz. Şehir merkezi Bandırma çıkışı, e, Manyas çıkışı burası oluyor. Burada bu yol Manyas yolu, Manyas'a doğru gidiyor. Devlet Hastanesi de ileride. Yaklaşık bir kilometre ileride de çıkışta Gönen Devlet Hastanesi. Gönen'in Manyas tarafında oluyor. Manyas çıkışı, e, Gönen çıkışının Manyas tarafında. Pazar yeri burası. Sağ tarafta sanayi sitesi Gönen'in, burada sanayi Gönen'in küçük sanayi tarafı bu, bu kısımda oluyor. Hemen yukarıda. Yani pazar yerinin hemen üst tarafında Gönen'in sanayi sitesi bulunuyor. Evet, biz Manyas'a doğru ilerliyoruz. Gönen çıkışı. Bakın Gönen Devlet Hastanesi karşısı. Hemen burası Devlet Hastanesi.
Gönen Devlet Hastanesi. Şimdi Manyas'a doğru ilerliyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bereketli olsun.
Sağ olasın, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Koyunların da güzelmiş. Bunların cinsi ne?
He?
Cinsi ne bunların?
Kıvırcık Mernos.
Kıvırcık merinos. Hmm. Kıvırcık merinosmuş bunların cinsi. Bir de çoban köpeği var.
Köpeğe çek köpeğe.
Köpek nasıl, iyi mi?
Aa köpeğe.
Köpek var. Köpeğin cinsi ne?
Valla biz Karabaş diyoruz ama Sivas Kangalı'na benziyor ama onu tam kırma yani.
Kırma herhalde. Sivas Kangalı'na benziyor. Evet.
Karabaş bir şey demez oğlum. Değil mi oğlum?
Evet, sahibi dedi ki ben varken bir şey yapmaz.
Olmasa bir şey etmez.
Evet. Hamamlı Mahallesi'nin sokakları, parke taşı bu şekilde. Siz buralısınız.
Evet.
Manav mı?
Yörük.
Yörüksünüz.
Yörük.
Yörük de var mı bu köyde?
Burası her millet var burada.
Var değil mi? Karışık.
Karışık.
Ha, siz burada doğdunuz büyüdünüz.
Göç alan yer Manyas'ın bir bu köyü var.
Nasıl?
Göç alan yer bir bu köyü var.
Göç alan burası değil mi?
Ha. Ha, herkes İnsanlar uyumlu onun için.
Neden? Uyumlu insanlar.
Evet.
Evet, güzel.
Hiç ayrımcılık yapmayız.
Ayrımcılık yok. Ne güzel, ne güzel.
Evet. Evet.
Maşallah. Bereketli olsun. Sizi alıkoymuyor.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Oldu iyi günler.
İyi günler. Evet, Hamamlı Mahallesi'nde bir çoban abimizle görüştük. Onun fikirlerini de aldık. Burada hiç ayrım olmadığını, insanların çok uyumlu olduğunu bize kendisi söyledi. Güzel bir mahalle. Yol güzergahında kurulmuş bir mahalle.
Sokakları temiz. Çoğu parke taşı. Yukarılara doğru böyle çıkıyor. Ova kısmından başlıyor, buradan başlıyor, yukarılara doğru böyle gidiyor.
Ne derler abi? Kaysın geçsin, kaysın. Ben öğrenip tuttum ben abi. Hiç öğrenmek istemiyorum abi. Hiç gereği yok. Öğrenip bir şey söylerim. O bir şey hiçbir şey yaramaz. Başımız ağrır, sonu çocuk yer, ne güvenlik, ne kadar olur.
Değerli dostlar, bugün Balıkesir Manyas Hamamlı Mahallesi'ni sizlere tanıtacağım. Evet, köyün girişi burası. Hamamlı Mahallesi'nin giriş kısmındayız. Evet, şimdi Hamamlı Mahallesi'ni sizlere göstereceğim. Sol taraf mezarlık oluyor değil mi?
Evet.
Köyün mezarlığı. Hemen Manyas tarafından giriş kısmından size gösteriyorum. Hemen Hamamlı Mahallesi duble yol. Önünden değil mi?
Çevre yolu.
Çevre yolu geçiyor. Susurluk, Balıkesir, Gönen, Biga, Çanakkale şehirler arası arabalar hemen köyün önceden içinden geçiyordu.
Biga, Çanakkale.
Sonra yolu dışarıya aldılar. Hemen buradan geliş geçiyor. Ulaşım sorunu hiç yok yani.
Hiç yok.
Şehirler arasında bile her gün İstanbul'dan otobüsler sekiz buçukta sabah değil mi?
Aynen. Sekizde.
sekizde buradan geçiyor.
Gece onda geri dönüyor.
Gece onda geri dönüyor. Ulaşım sorunu yok. Gönen her yere yarım saatte bir.
Her yarım saatte bir e, Gönen'e, Manyas'a, Gönen'e, Manyas'a her yarım saatte bir.
Evet, şehir merkezine on kilometre değil mi?
Evet.
Manyas'a on kilometre mesafede.
on kilometre.
Gönen'e de yaklaşık yirmi kilometre mesafede.
yirmi. yirmi kilometre.
Evet, köy halkımız nedir Ahmet Bey?
Köy halkı karışık. Macir var, Yörük var, Çerkez var, Manav var.
Karışık diyorsun ama genel olarak Bulgaristan göçmeni değil mi?
Hepsi. E, tabii ma manavla macir.
Manavla Macir.
Çerkez var işte biraz. Çerkez de var. Şimdi şu an dışarıdan gelenler de var. Her ırktan var.
Evet. Ama ağırlıklı olarak e, Bulgaristan göçmeni, yani bunlar Manav.
Tabii. Göçmen, ma manav. Macir, manav.
Macir ve Manavmış köy halkımız. E, köy kaç haneli bir köy?
Şu an burada köy, köy yüz otuz hane.
yüz otuz hane.
Eskiden iki yüz elli haneydi.
Evet, eskiden iki yüz elli haneymiş. Şu an köy yüz otuz hane kalmış. Köy nüfusu azalmış.
Bundan sonra çoğalıyor.
Evet, şu an tabii şehirlerden köylere göç var.
Gelenler var dışarıdan. Heh.
E, çoğalmaya başladı. Evet, şimdi e, köyde market var.
Var.
Ulaşım sorunu yok. Marketimiz var.
Evet.
Alışveriş yapma olanağınız var. Evet.
Evet, köy halkımız dedik. Onu da söyledik. Market var köyde. Köylünün geçim kaynağı nedir Ahmet Bey?
Köylünün geçim kaynağı çiftçilik, hayvancılık,
Çiftçilik ve hayvancılık. Alt kısmı ova kısımlarına çeltik ekiyorlar.
çeltik.
Üst kısımlarına buğday, arpa, gündoğdu değil mi?
Tabii aşağı tarafa mısır, fasulye, çeltik,
Mısır, fasulye.
çeltik.
Evet. Yani köylünün geçim kaynağı bu şekilde. Burası
Okul.
okul.
Evet, eskiden okuldu.
Eskiden burası okulmuş.
Şimdi evet, taşındı.
Ama tabii şu an köylerde okul yok. O yüzden şu an atıl durumda duruyor. Köyde başka ne, ne gibi faaliyetler var mı?
Ne gibi?
Buraya özgü bir şey var mı bu köye?
Yok, yok, yok.
Yani düğün derneği farklı bir şeyleri var mı?
İşte düğün salonu falan yeni yapıldı.
Düğün salonu var köyün.
Evet.
İyi, güzel. Tarım kooperatif falan var mı?
Var. Şey var işte. Söyle şunu. Süt kooperatifi var.
Süt kooperatifi var. Köylü hayvanlarını sağıyor. Burada süt e, getiriyor. Sütlerini değil mi? Tek süt mü alıyor?
Evet. Yok yok. Başka bir firma.
Başka bir firma alıyor. Hangi firma?
Var.
Biliyor musun? Evet, köylü burada hayvanlarını sağıyor. Burada süt toplama merkezi var. Süt toplama merkezinde efendim sütlerini veriyorlar. Aydan aya paralarını alıyorlar.
Aynen.
Aydan aya.
Burası cami.
Köyün, köyün camisi.
Burası market.
Evet.
Burası kahve.
Market.
Burası süt toplama merkezi.
Süt toplama merkezi burası.
Evet.
Bakın burada herkes sütünü getiriyor.
Evet.
Burada sütünü topluyor.
Evet.
Sabah akşam değil mi? Getiriyorlar.
Evet, evet, evet.
Burada. Evet, köyün kahvesi burası.
Evet.
Meydanı burası.
Köy kahvesi.
Cami de hemen yanında.
Evet.
Markette ufak bir marketi var burada. Bu şekilde bakın.
Evet.
Market kısmı da burası.
Evet.
Evet, köyde başka bir de büfemiz var değil mi köyde? Büfe.
Evet, bir tane de ileride büfemiz var.
Evet. Ovada kurulmuş düz bir yer. Üst tarafları güzel. Daha çok üst taraf mera alanları da var değil mi?
Evet, aşağıda bin dönüm mera var.
Hayvancılık için. Bin dönüm.
Yukarıda da bin dönüm mera var.
Evet, aşağıda ve yukarıda biner dönüm mera da var. Köyün mera alanları da var.
Evet.
Köy böyle buradan yukarı kısımlara doğru çıkıyor.
Evet, köyle alakalı başka diyeceğimiz bir şeyler var mı? Burası tatlı su çeşmesi mi?
Aşağıda arka tarafta kaldı. Burası da çeşme de aşağıda caminin yanında orada bir orada arıtma tesisi bir su var.
Evet.
Burası da kahveydi. Kapandı şu an.
Kahve kapandı burası. Evet, büfe de burada sol tarafta.
Aynı burası büfe. Sağ tarafta gene e, kahve var. Düğün salonu var.
Düğün salonu, kahve.
İleride fabrika vardı. Kapandı o da. Un fabrikası.
Şu an burada fabrika yok değil mi?
Yok, un fabrikası vardı ileride, kapandı. Şöyle gez. Bir de karşıdan orasını çek. Burası da köyün kantar kahvesi.
Kantar.
Evet. Burada yanında dükkan, sağlık ocağı. Sağlık ocağı değil mi?
Ne oluyor bu kantar? Kantar ne oluyor?
Kantar, baskül. Baksana.
Neyi tartıyorlar?
Arabaları, traktörleri.
Ha, burada da tohum, fidan, bakliyat verilen yer.
Evet. Evet. Orada da doktor geliyor her hafta oraya.
Doktor her hafta geliyor.
Her hafta. Evet. Burası da düğün salonu.
Muayene ediyor değil mi? Her hafta düzenli olarak köylere doktor geliyor.
Aynen. Evet, evet. Evet. Burası da düğün salonu. Burası meydan.
Burası düğün salonuymuş.
Evet.
Şurası burada.
Öyle.
Başka? Başka ne var?
Başka bir yer. Karşı fabrikaydı, kapandı.
Fabrika kapanmış.
Buradan yol gidiyor bir daha Gönen.
Buradan yol ana yola, çevre yoluna bağlanıyor hemen.
Evet.
Evet, Hamamlı Mahallesi'ni sizler için kısaca gösterdim. Zaten diğer çekimlerde de e, emlak çekimlerinde de sizlere köyleri gösteriyorum. Burada ayrıca sizlere genel bir bilgi verdim. Evet. Bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyi vallahi işte.
Hayvan gidiyorsunuz.
Evet, hayvanlara bakıyorum ben de.
Bunlar sizin herhalde. Maşallah. Ne kadarlık bu kuzular?
Daha işte bu kışta oldu. Bir haftalık on beş gün falan.
on beş günlük. Çok güzel kuzular. Geçiminizi hayvancılıkla mı sağlıyorsunuz?
Daha yeni başladık. Biz de çiftçilik yapıyorduk.
Ha.
Şimdi işte sezonluk işçiyiz. Biraz bunlara bakıyoruz işte. Şimdi evdeyiz.
Ha, geçim kaynağınız.
Evet.
Koyunlarınız var.
Evet, şimdi evdeyken bunlara bakıyoruz. Yine bir daha kapıyı işe gidiyoruz yani.
Ha, evet.
Gidiyoruz bir daha.
İyi maşallah. Güzel. Bu köydensiniz.
Sağ ol. He?
Bu köydensiniz.
Evet.
Buralısınız.
Buralı işte peynir kuruyordum. Ben buraya evlendim. Buradayım.
Ha, iyi. Buraya evlendiniz.
Evet.
Ama siz buralı değilsiniz.
Evet, evet.
Hangi köyde?
Peynir kuyruğu.
Peynirkuyu.
Evet.
Ha, Peynirkuyu tamam, yukarıda.
Evet, yukarıda.
Biliyorum. Ha.
Çoluk çocuk var herhalde.
Evet, bir oğlum asker.
İyi, ne güzel. Vatani görevini yapıyor.
Evet, bir aylık asker.
Nerede?
İstanbul'da Tuzla'da.
İstanbul Tuzla'da.
Hı hı.
İyi maşallah. Allah kavuştursun.
Amin.
Başka yok mu?
Bir de kızım var. O da işte dershaneye gidiyor. Bu sene sınavlara katılacak.
Ha, dershaneye gidiyor.
Evet.
Çocuklarınızı köyde yetiştirmeyi, hayvan bakmayı öğrettiniz mi?
Her şeyi biliyor. Şimdi oğlum askere gitti.
Ha, o biliyor her şeyi.
Her, evet her şeyi biliyor. İşte askerliğinden şimdi gitti. Orada da kalmak istiyor. Allah kısmet ederse.
Ha, askerde kalabilir.
Evet, kalmak da istiyordu. Şimdi şansına da orası çıktı. Bilmiyorum, hayırlısı.
Her şeyin hayırlısı olsun.
Evet, her şeyin hayırlısı.
Evet.
Evet.
Evet, ablamıza teşekkür ediyoruz. Kuzularını, koyunlarını bizim için gösterdi. Bizimle konuştu. Bu daha ufak herhalde bu kuzu. Herhalde daha yeni. Anneleri. Maşallah. Sübhanallah. Meme kuzular, memeleri sızılar. Aç kapıyı ben geldim. Me, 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 me kuzular, memeleri sızılar. Aç kapıyı ben geldim. Me, me.